Herkese merhabalar. Yapı Kredi Yatırım Araştırma Ekibi'nin hazırladığı Piyasa ve Ekonomi Sohbetleri programına hoş geldiniz. Bu programda küresel ve yurt içi piyasalardaki gelişmeleri konuşacağız ve varlık sınıfları hakkında, değerlemeleri hakkında ve fiyatlamaları hakkında görüşlerimizi paylaşacağız sizlerle. Ee, Baş yatırım stratejimiz Murat Berk bizlerle. Ee, Murat abi merhabalar.
Merhaba Görkem, nasılsın, iyi misin?
Çok sağ olasın. İkimiz de beyaz gömlek giymişiz bugün.
Evet, <laughs> ben de onu diyordum.
Güzel tesadüf olmuş.
<laughs> Evet, evet.
Evet. Evet. Murat abi, e, istersen hemen e, en güncel gelişmeyle başlayalım. Malum e, Amerikan Fer- e, Merkez Bankası F E D e, politika faizinde bir değişikliğe gitmedi. E, bununla beraber e, alımlarda bir azaltıma gitti. E, bu konuda ne diyorsun? Hani bunun bizlere yansıması veya küresel piyasalara yansımaları ne şekilde gelişir? E, bu konuda görüşlerini bir dinlemek isteriz.
Evet, sağ ol Görkem. Ee, F E D toplantısı öncesi biraz gerginlik vardı açıkçası piyasada. Benim gibi e, bazı yorumcular F E D'den biraz daha şahince bir açıklama gelir mi acaba diye soru işaretleri içindeydi ama F E D e, güvercinleri yanıltmadı gene sağ olsun. E, biraz daha fare doğurmuş gibi oldu. Ardından piyasada bir rahatlama gördük ama Fed'in e, yani yaptığı nedir diye baktığımız zaman aslında beklentilerden ciddi bir sapma yok. Ne yaptı? on beş milyarlık bir tapering programı açıkladı ki bekleniyordu. E, faiz arttırımlarına ilişkin sorulardan biraz kaçındı Powell. Fakat hani şu an beklenti önümüzdeki sene ortası gibi faiz arttırımlarına başlanabileceği. Bu biraz verilere bağlı olacak. Tapering'in hızı verilere bağlı olacak gibi. Bu geçişi mümkün olduğunca yumuşak yapmaya çalıştığını işaretlerini verdi tekrar Powell. Dolayısıyla piyasa üzerinde çok ciddi bir etkisi olmadı aslında. Yani öncesinde biraz stres vardı çünkü geçen hafta özellikle bono piyasaları bayağı karışmıştı. Şimdi bunu söyleyince bir sürü insan tabii şaşıracak, ne alaka ya piyasalar rekor kırıyor falan gibilerinden. Gerçekten de enteresan gelişmeler oldu geçen hafta aslında bono piyasalarında. Bono piyasalarında kısa vadelilerinde. Yani normalde çok fazla insanın takip etmediği daha ufak diyebileceğimiz ekonomik olarak ülkelerin, e, Avustralya olsun, İsveç olsun, İsviçre olsun. Bunların bono piyasaları bayağı bir karıştı. E, neden karıştı? Çünkü Avustralya Merkez Bankası yirmi dokuz Ekim'de ilk defa e, iki bin yirmi dört Nisan kağıdına sıfır nokta birde sabitlediği faizi o, o faiz seviyesini savunmadı. Bir anda ortalık karıştı.
beş sigmalık hareketler gördük. Yani istatistikte beş sigma ne demek? beş standart sapma demek. iki üç milyonda bir görebileceğiniz, tesadüfen görebileceğiniz e, hareketler. Diğer piyasaları çok fazla etkilemedi ama bu Fed öncesi bir beklenti yarattı açıkçası. Yani e, bu piyasalarda bir faiz arttırımı gittikçe daha fazla fiyatlanmaya başladı. E, Fed de faiz arttırımına doğru gidiyor. Acaba oradan şahince bir sürpriz gelir mi diye Amerikan iki yıllıklar da bayağı arttı ve verim eğrilerinde bir yataylaşma gördük. Fakat Fed sonrası normalde faiz indiriminde göreceğimiz tarzda bir hareket gördük. Aslında bayağı enteresan yani bono piyasasında verim eğrisinde bir dikleşme gördük. Tapering şeysiyle birlikte. Bu da bir rahatlatma işareti, rahatlama işareti de. İşin enteresanı tabii piyasalar rekor seviyedeyken daha da rahatlatılmaya ihtiyacı var mı sorusunun cevabı bence biraz açık ama hani Fed bundan sonrası için piyasa açısından çok bence bir gösterge olmaz. Yani Fed toplantıları diyeyim daha doğrusu. Veriler biraz Fed'i sanki ama sıkıştırmaya yönelik gelecek gibi gözüküyor ki o da bence şey esas hani üzerinde durulması gereken konulardan biri olacak.
Burada hemen, e, bunun enflasyonla ilintisi hakkında da görüşlerini alabilir miyiz Murat abi? Yani burada, e, bu öteden beri süregelen, yıllardır süregelen ve piyasanın istediği anlamda, e, likiditenin sağlandığı bir, e, piyasa koşulları vardı. Ama bunun enflasyon, e, etkisi, enflasyon baskısı yaratacağı da, e, gündeme geliyordu. Ama bunu göz ardı edenler olabiliyor, bazıları çok ön plana çıkarabiliyor. Senin bu konudaki görüşlerin nelerdir? Onları da dinleyebilir miyiz?
Şimdi geçen senenin sonlarından beri aslında enflasyon bu senenin en önemli konusu olur diye bayağı ısrarla söyledik, yazdık. İşte yani her platformda bunu dile getirmeye çalıştık. Bunu söylerken tabii enflasyon oranları bayağı düşüktü. Bizde de e, tahminler epey iyimserdi, bize göre fazla iyimserdi. E, yurt dışında da büyük ülkelere yönelik tahminler çok iyimserdi. Bu iyimser tahminlerin teker teker yanıldığını gördük hem içeride hem dışarıda. E, enflasyon senenin en önemli konusu oldu. Varlık seçimlerini de biz ona göre yapmıştık esasında. Yani emtialar bu senenin ön planda olan varlık sınıfı derken enflasyon temasından bunu ayırmadık. Hatta ondan dolayı böyle olur dedik. Şimdi baktığımız zaman emtialar senenin en iyi varlık sınıfı performansı anlamında. Bunlar içinde petrol e, biliyorsun en iyi performansı gösteren, bakırı ön plana çıkarmıştık. Bakır çok iyi bir performans gösterdi. Bu şimdi enflasyonun yüksek olduğunu herkes kabul ediyor. Zaten aksini iddia etmek biraz hani matematiği bilmemek ve hatta hani gördüğünü e, görmezlikten gelme anlamına geliyor. Ama şu anki tartışma konusu bu geçici midir yoksa kalıcı mıdır? Biz orada biraz daha kalıcı olur kampındayız. Yani o taraftayız. Şimdi Fed e, Başlarda şeydi, yani bu geçici, bir takım arz sıkıntıları var. E, arz sıkıntıları geçtikçe bu problem çözülür tarafındaydı ama yavaş yavaş orada da bir söylem değişikliği görüyoruz. Powell'da e, sebepler e, geçici ama enflasyon biraz daha tahmin ettiğimizden problem olur gibi. Orada da yumuşak geçiş yapmaya çalışıyor. Şunu şöyle düşünmek lazım tabii. Şimdi Fed Başkanı çıkıp da bizim kadar net açık konuşması piyasada acayip rahatsız edebilir, sarsabilir. Dolayısıyla yani biraz daha e, iletişim anlamında çok dikkatli olmak zorundalar. Ama satırlarına baktığımız zaman enflasyonun geçici olmayabileceğine dair soru işaretlerinin ciddi anlamda arttığını görüyoruz ki bizim görüşümüz de o yönde. Enflasyona göre e, bizce hesabını e, herkesin yapması lazım. Enflasyonun uzun bir süre daha yüksek kalacağını doğru hesabı herkesin yapması bizce daha faydalı olur.
Evet. Burada tekrar, e, varlık sınıflarını tekrar bir, e, üzerinden geçmeyi, e, doğru buluyorum, e, Murat abi. Şu nedenle bazen hem vade hem sınıf anlamında ifadelerde karışıklıklar olabiliyor. İşte, e, döngüsel hissediyoruz bazen, defansif hissediyoruz. Burada yurt içi piyasada, yurt dışı piyasada bunların karşılık geldiği kavramlar da değişebiliyor. Bu anlamda baktığımızda varlık sınıfları ve vade olarak, e, değerlendirdiğimizde nasıl sene sonuna kadar bir görünüm bekliyorsun ve iki bin yirmi ikide nasıl bir tablo bizi küresel piyasalarda bekliyor?
Şöyle aslında çok bence önemli, güzel bir konuya değindin. Çünkü yatırımcılarla konuşurken yatırımcının kategorisine göre de e, kısa vade, uzun vade, orta vade ne demek? Bunlar biraz e, karmaşık hale gelebiliyor. Dolayısıyla yani biz de normalde yazarken veya konuşurken mümkün olduğunca bu vadenin e, bir zamansal karşılığında vermeye çalışıyoruz. Ben mesela yazarken bunu yazmaya çalışıyorum. Kısa vade derken benim anladığım iki hafta mesela. İki haftanın biraz ötesi bir çeyrek orta vade, bir çeyrekten fazlası uzun vade ama bunu hani Amerika'da kullansan biraz daha geniş şey yapman gerekiyor. Yani orada orta vade dediği zaman altı ay anlıyor çoğu insan. Dolayısıyla hani kısa vade derken tam olarak hangi zaman dilimini kastediyoruz onu anlatmak da biraz da bizim görevimiz açıkçası. Ee, şimdi varlık sınıfları, döngüsel hisse falan bu kavramlarda da biraz benzer durumlar var. Yani en basit tabiriyle döngüsel hisse dediğimiz zaman e, nereden geliyor bu sözcük? Döngüden geliyor. Döngü, yani ekonomik döngüyü anlatıyoruz burada. Büyümeye duyarlı demek aslında en şeysi, en basit e, tabiriyle bu. Neden? Biz e, neyi düşünüyorduk bu seneye girerken? Biraz önce izah etmeye çalıştığım gibi enflasyonun tahminin üstünde geleceğini hem yurt içinde hem yurt dışında düşünüyorduk. Bu e, Neden sadece arz taraflı problemlerden değil? Çünkü büyümenin de biz hem içeride hem dışarıda tahmin edilenden daha yüksek geleceğini tahmin ediyoruz. Dolayısıyla biz buna reflasyon adı veriyorduk. Yani hem büyümenin hem enflasyonun e, yukarıda seyrettiği. Bu en çok neye yarar? Döngüsel hisseleri. Mantık çok basit burada aslında. Büyümeden daha fazla etkileyen hisseler. Tabii bunun enflasyon bacağı da işin içine girince ve Türkiye e, durumuna geldiğimizde burada biraz daha e, yabancı para borcu falan gibi konular da ön plana e, çıkıyordu ama baktığımız zaman reflasyon ortamında, yani hem büyümeden hem enflasyonun yükselişine or, e, olumlu etkilenen varlık sınıfları genelde emtiaydı. Biz de o yüzden emtiada, e, emtiayı bu kadar vurgulamıştık. İkincisi olarak hisse senetleri içinde döngüsel e, hisse senetleri başta olmak üzere değişik sektörler. En olumsuz olan e, varlık sınıfı da sabit getirili kıymetler, yani bonolar. Onun da mantığı basit. Çünkü enflasyonda e, sabit getiri adı üstünde ama nominal bir sabit getiri. Enflasyon yükseldiği zaman o reel e, olarak bu e, getiri nominale göre epey bir farklılık ve azaltıcı yönde farklılık gösterebiliyor. E, kabaca böyle toparlayabilirim.
Evet. Ben, e, bu noktada biraz yurt içi piyasalara dönmeyi, e, istiyorum, e, Murat abi. Bu yurt dışı piyasalarda, e, faiz artış beklentisinden, e, bahsettin.
Tabii.
E, buna karşılık biz kendi piyasamızda yurt içi tarafta Merkez Bankası'nın bir faiz indirim kararı vardı ve bunun enflasyon ve kur üzerindeki muhtemel olumsuz etkileri, e, çokça dile getirildi. E, bu farklılığı ve bizim, e, piyasamızdaki gelişimi, e, nasıl görüyorsun? E, yine iki bin yirmi bir sonunu ve iki bin yirmi ikiyi baz alırsak.
Evet, deminki sorunu yarım e, cevapladım, şimdi fark ettim. Sen <laughs> sene sonu ve önümüzdeki seneye ilişkin de şeyi sormuştun. O, onunla birleştirerek şey yapayım ben. Şimdi bizim Merkez Bankası'nın e, faiz indirimine girdiği süreç ile yurt dışındaki para politikası süreci e, birbirine ters yönde işliyor. Yani dünyada işte e, Polonya olsun, Çek Cumhuriyeti olsun, şimdi Latin Amerika ülkeleri olsun, Amerika olsun, Avrupa olsun, E C B hariç diyebiliriz. Çoğu ülke faiz arttırdı ve hatta faiz arttırım sürecinde, biz faiz indirim sürecindeyiz. Dolayısıyla bunun etkisini ilk başta nerede görmesini beklerdik? Kurda görmesini beklerdik. Nitekim kurda da gördük. Ee, görmeye de büyük ihtimal devam edeceğiz. Çünkü faiz indirim sürecinin ben sonuna geldiğimizi henüz düşünmüyorum. E, iki toplantı daha var. İki toplantının bence en az birinde bir faiz indirimi daha gelecektir. Önümüzdeki seneye ilişkin e, Konuşmak için biraz erken, onu tekrar değerlendirmek lazım bu önümüzdeki bir iki ay sonrası ama kur üzerindeki hani baskının devam etme ihtimali, etmeme ihtimali nazaran daha fazla. Ee, orada da bir trend oluşmuş gibi bakabiliriz burada. Şimdi bu e, diğer yandan ne anlama geliyor tabii? Enflasyon e, sene başına iyimser olduğunu düşünüyorduk tahminlerin. O gerçekten iyimser oldu. Yani beklentileri aşmaya başladı enflasyon. Bu, bu şekilde devam edebilir gibi geliyor. Çünkü e, sadece arz taraflı değil, talep tarafı da güçlü Türkiye'de. Yani baktığımız zaman e, ciddi bir talep daralmasına dair herhangi bir emare ben açıkçası göremiyorum. Dolayısıyla e, hem arz tarafında sıkıntı var hem talep tarafı güçlü. Baz etkisi nedeniyle çok az geriledi enflasyon, evet, ama e, onlar da ortadan kalktıktan sonra enflasyonda keskin bir düşüş görmek bana şu an, yani öyle bir beklenti oluşturmak fazla iyimserlik olur gibi geliyor.
Evet.
Dolayısıyla enflasyonun yüksek kalacağını, hani bu seneye nazaran gerileyebilir, evet, ama enflasyonun yüksek kalacağına göre biz de varlık sınıflarında seçime devam ediyoruz. Şimdi son karar tabii biraz sürpriz oldu, doğru. E, bu karardan sonra şimdi şöyle düşünüyoruz biz, e, nominal olarak borsanın artması çok anormal değil. Yani yüksek enflasyon ortamlarında aslında bu görmeye biraz alışık olduğumuz bir şey ama burada normalde e, borsada siz bir hisse aldığınız zaman bir şirkete ortak oluyorsunuz. Reel varlığı olan bir şirkete ortak alıyorsunuz. Dolayısıyla nominal olarak e, borsa artarken, yani reel olarak aynı seviyede kalabilmesi için şirketin değerinin zaten enflasyon ortamında nominal olarak değerin artıyor olması lazım. Fakat burada e, bütün hisselerin aynı oranda artıyor olması e, bence çok normal değil. O yüzden de bizim tercihimiz e, burada daha çok e, bilançosu sağlam, enflasyona nazaran daha korunaklı olan e, hisseler ki sen bu kısmı benden daha da iyi biliyorsun tabii hisse senetlerinden sorumlu olduğun için. E, önümüzdeki hem sene sonu hem ondan sonraki süreç nasıl geçer? Deminki soruyla da onu biraz bağdaştırmaya çalışayım. Şimdi biz e, Eylül ayında piyasalar dip yaparken bayağı da bir karamsarlık varken e, piyasalar diplere yakın e, diye iddia ettik. S and P endeksi dört bin üç yüzün altında biraz sarkabilir ama oraları dip olur. Sonra da yeni zirveleri görürüz diye söyledik. E, bu, bu, bu gerçekleşti. Yani bu gerçekleşti.
Evet.
Üç aşağı beş yukarı seviyeler de gerçekleşti. S and P'de e, rekorlar görüyoruz. Hisse senetleri için olumlu olmaya devam ediyoruz. S and P için, Nasdaq için olumlu olmaya devam ediyoruz trend anlamında. Ee, burada Buradan bir iki katına daha çıkmaz. Yani Mart iki bin yirmiden bu yana S and P iki katına çıkmış, Tesla gibi hisseler on küsür katına çıkmış. Öyle bir performans daha olacağını ben sanmıyorum ama bir hani rakam vermek gerekirse ben dört bin altı yüz dört bin sekiz yüz gibi düşünüyordum. Hani maksimum beş bin diyelim. Zaman olarak da önümüzdeki senenin birinci çeyrek veya ikinci çeyreğinde piyasa muhtemelen tepe yapacak. Bence tüm piyasa. Ardından büyük ihtimal bir ayı piyasası göreceğiz.
Evet.
Ee, hisse senetleri için genel olarak olumluyuz. Burada gelişmekte olan ülke hisse senetleri için de olumluyuz. Bunlar bayağı geriden geliyor. Oradaki performans daha da iyi olacak. Türkiye'de bu kategoride yer alıyor. Demin bahsettiğim gibi yani nominal olarak bir enflasyon yükselmesi hisse senetleri açısından da e, illaki çok kötü bir şey değil. Fakat şöyle bir problem var. Biz e, faizlerin artışından normalde iyi etkilenen bir ekonomi ve e, piyasa değiliz. Özellikle banka hisseleri. Dolayısıyla e, diğer piyasaların gerisinde kalmasını beklerdim ben. E, bekliyorum da hala ama şu e, son bir harekette o anlamda benim beklentilerimi biraz aşmış oldu. Onu da kabul etmek gerekiyor. E, biraz daha düzeltmeye daha duyarlı hale geldiğimizi ben düşünüyorum. Hem yurt dışında hem burada ama genel olarak trend olarak hala olumluyuz. Bonolar için hala olumsuzuz. Onu da söyleyeyim. Yani trend anlamında çok bir değişiklik yok. Vade olarak orta vade diyelim. Yani bir çeyrek, iki çeyrek daha reflasyon ortamında geçer. Hisse senetlerinde olmakta bence hala fayda var. Emtialarda olmakta hala fayda var. Bonodan e, genellememek lazım ama genel anlamda illaki söyleyecek olursak sabit getirili kıymetlerden uzak durmakta bence hala fayda var. E, vade olarak da kısa vade, yani bir iki haftalık bir süreçte bir düzeltme görme ihtimalimiz bence yüksek. Şimdi ona girmeyelim ama özellikle Amerika'da opsiyon tarafında, Tesla opsiyonlarında olsun bayağı ciddi bir spekülatif e, aşırılık var bence. Bir, biraz bir köpük oluştu. O bir köpük yerine daha normalleşmeyi bırakırsa daha sağlıklı olur ama illaki böyle olmak zorunda değil. Demin de hani bahsettik. Şimdi burada düzeltme, hani düzeltme bekleyelim, bekleyelim, hiçbir şey yapmayalım gibi de her e, yatırımcı için doğru değil. Yani ben şöyle söyleyeyim, daha doğrusu büyük oranda çoğu yatırımcı için daha doğru olan aslında trendle birlikte hareket etmek. Yani burada bir düzeltme geldi, ben satayım, iki kademe aşağıdan alayım, üç kademe yukarıdan vereyim, tekrar alayım falan, bunlar hani biraz şey, bir yatırımcının çok fazla uğraşmaması gereken şeyler bence. Çünkü trendi kaçırdığımız zaman daha yüksekten almak psikolojik olarak bir sürü insana çok zor geliyor.
Evet.
Dolayısıyla profesyonel yatırımcıya dahi zor geliyor. Dolayısıyla hani bu ufak e, çırpıntılarla uğraşmak yerine okyanustaki büyük dalgaları yakalayıp onlarla sörf etmeye çalışmak çok daha mantıklı. Hatta o dalgaların peşine takılmak çok daha mantıklı. Bu bağlamda da hani bahsettiğimiz trendler bence en az bir iki çeyrek daha devam eder. Ha tabii müşteri profiline göre, yatırımcı profiline göre kimisi de der ki ya ben bir aşırılık görüyorum, biraz kenara çekiliyorum, bir düzeltme olacaksa tekrar gerekirse daha yukarıdan da alırım. O da olabilecek bir şey tabii ama hani biz burada görüşümüzü ben açıklıyorum. Biraz kısa vadeli riskler yükseldi. Bir iki haftalık perspektifte. Fakat trendler hala bu bahsettiğimiz varlık sınıflarında geçerli.
Hı. Destekleyici genel olarak.
Atladığım bir şey oldu mu bilmiyorum.
Yok, e, benim senin <chuckles> anlattıklarından genel olarak, e, kendi payımıza da çıkardığımız özellikle enflasyonist ortamda hisse senetlerinin, e, tercih edilebileceği ve, e, orada da tabii seçici olunması gerektiği konusundaki vurgundu.
<laughs> Evet,
E, ben de müsaadenle orada bizim kendi, e, araştırma ekibimizin, e, Borsa İstanbul özelinde, e, ki görüşlerine kısaca bir değinmek isterim.
evet.
Aslında, e, bu çizdiğin çerçeveyle de çok uyumlu. Yani biz de, e, mevcut ekonomik, e, büyümenin, e, ve enflasyonist görünümün, e, hisse senetleri açısından destekleyici olduğunu düşünmekle beraber risklerin de varlığını ortaya koyuyoruz. Çünkü özellikle faiz, alternatif, e, maliyetteki seyir burada belirleyici olacak. Ha, biz burada özellikle bilançosu sağlam, ihracat bacağı olan, e, bilançosu sağlamdan da kastım tabii ki burada, e, onu da, e, dönem içerisinde belki daha çok detaylandıracağız ama hani burada özellikle vurgulayacağımız borçluluğu az, tercihen net nakdi olan, e, ve net işletme sermayesi, e, e, yönetiminde, e, piyasa hakimiyetiyle, e, belirleyici olabilen, fiyatlama yapabilen şirketleri, e, önceliklendiriyoruz. Hani, e, piyasanın geneli için ucuzluğun, e, k-, e, kabul ediyoruz. Hatta, e, Temmuz ortasında yayınladığımız, e, raporumuzun da başlığı ucuzluk hikayenin, e, bir kısmıydı. E, aslında oradan bugüne baktığımızda yine benzer görüşlerimizi koruyoruz. E, yurt dışı piyasalarla karşılaştırdığımızda, e, borsamızın, Borsa İstanbul'da işlem gören birçok hissenin, e, yurt dışı benzerlerine nazaran iskontolu işlem gördüğünü, e, görüyoruz. E, bunun da dö-, e, alım için, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için uygun olduğunu düşünüyoruz. Senin o genel trendler konusundaki, e, görüşüne o yüzden, e, şiddetle, e, iştirak ediyorum. E, yani belki dönemsel satışlar, düzeltmeler olacaktır ama hani bu seviyelerden orta uzun vadeli yatırımcılar açısından hisse senetlerinin, e, alım için uygun olduğunu düşünüyoruz. Genel olarak tabii hisse bazlı hareket etmenin de, e, önemine tekrar değinerek diyeyim. E, bilmiyorum ilave söylemek istediğim bir şey var mı, e, Murat abi sözlerimize son vermeden önce?
Çok var ama vaktimiz kalmadı.
Doğru söylüyorsun.
Çok var ama vaktimiz pek kalmadı.
Bir, bir ara şeyden bahsedelim. Ben şeyle ilgili bir çalışma, yani okuma yaptım daha doğrusu. Bu yüksek enflasyon dönemlerinde ne olmuş, e, konut mu daha iyi, hisse senedi mi daha iyi gibilerinden. Orada da enteresan bulgular var. Bir tarihsel bir çalışma var. Çok fazla rastlanmıyor çünkü o tip şeylere.
Evet.
E, onu başka bir programda konuşuruz. Vaktimiz azaldı veyahut da bitti galiba hatta gördüğüm kadarıyla.
Tabii. Bundan sonraki programlarda onlara da değinmiş olalım.
Hı.
O zaman tekrardan çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Bütün herkese de iyi günler, mutlu zamanlar.
Evet, iyi günler, sağlık dolu haftalar diliyoruz herkese. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.